Zafer A V M'ye hoş geldiniz. Şu anda karşımda görmüş olduğunuz Beko'nun sekiz kilo çamaşır makinesidir. Beyaz renkli olan bu çamaşır makinesi bin devir üzerinde çamaşırlarınızı yıkamaktadır. Yeni nesil teknoloji olan Aquawave Tambur teknolojisi sayesinde çamaşırlarınızı yüksek devirli tambur hareketinin yarattığı mekanik hasarlardan korur. Özel olarak dizayn edilen kapak camı, tambur deseni ve kanatlar sayesinde çamaşırlarınızın yıpranmasını engellenerek hassas bir şekilde yıkanmasını sağlar. Diğer bir özellik olan Ekspres program ile çamaşır makineniz az kirli, günlük pamuklu çamaşırlarınızı yirmi sekiz dakika gibi kısa sürede mükemmel şekilde yıkar. Diğer bir özellik olan hızlı yıkama fonksiyonu ile çamaşır makinesinde seçili programların sürelerini yüzde elliye kadar azaltır. Böylece vaktiniz size kalır. Yine aynı şekilde diğer bir özellik olan narin program ise makinenizin tambur hareketlerini daha yavaş yaparak değerli ve hassas çamaşırlarınızı sizin için mükemmel bir şekilde yıkar. Narin program sayesinde çamaşırlarınızı güvenle yıkayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bebek programı ise yüksek sıcaklık ve özel yıkama adımları sayesinde yoğun yıkama yaparak en üst seviyede temizlik sağlar. Bebek programı ile bebeklerinizin çamaşırlarını güvenle yıkayabilirsiniz. Makinenizi daha uzun ömürlü yapacak olan ProSmart Inverter motor ise fırçasız motor tasarımıyla sürtünmeyi en aza indirir. Bu sayede makinenin ömrü uzarken enerji tasarrufu da sağlanmış olur. Aynı zamanda makineniz daha sessiz ve verimli çalışır. Diğer bir özellik olan en son diyebileceğimiz leke programı. Leke programı sayesinde çamaşır makineniz yirmi dört farklı leke çeşidi için seçtiğiniz lekeye en uygun yıkama ayarlarını belirler. En zorlu lekeleri bile yok eder. Bu görmüş olduğunuz ürüne açıklamalar kısmındaki w w w nokta beko ana bayisi nokta com sitesinden ulaşabilir, uygun fiyat ile birlikte satın alabilirsiniz. Bu videoda da anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.